Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldin. Ben Murni. Bugün neredeyiz? Neredeyiz? Karaköy'deyiz. Ama neredeyiz? Filbooks. Filbooks mu? Evet, Filbooks mekandayız ve saçma sapan bir vlog çıkacağız gibi düşünüyoruz ama hiçbir planım yok. Bir de Karaköy etrafında eğer gelirsiniz, buraya bir arka tarafında, yani yan tarafında Karabatak diye bir mekan var. Orasının kahvesi çok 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 güzeldir. Yani kahve sevenler biri olarak tavsiye edebiliriz. Kahvesinin kokusunu, tadısını, demlemesini, seresini çok güzel. Muhakkak oraya bir gitmelisiniz. Şurada bir yan tarafta kalıyor. Karabatak diye mekan çok güzel. Böyle hafif otantik diyelim. Oraya tavsiye. Muhakkak muhakkak gidin.
Bura nasıl?
Burası böyle serin, cici. Tam böyle istersen öğrenci tarzına ders çalışması veya öyle iki arkadaş hanım hanım takılabiliriz. Küçük. Bura üst katta. Bir de aşağı katta böyle kapının önünde oturabilecek bir yer. Ama muhakkak gelmelisiniz. Brownie'sini yedim. Oraya brownie. Parmaklarını yersiniz. Bir de havuçlu keke. Ama kekleri çok güzel genel olarak. İçecekleri de muhakkak limonata için. Çilekli limonata bu her geldiğinde muhakkak bunu içiyorum. Bir de kahve olarak bilemiyorum. Ama eğer kahve severseniz dediğim yeri Karabatak'ta tavsiye ederim. Bir de çok romantik müzik çalıyor. Böyle böyle romantik böyle işte. Tam uyku modunda bir de bir salıncak olarak böyle işte artık uyuyacaksınız.
Let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.
Hello, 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 hello. Ve Beşiktaş'a geldik. Birazdan size gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Sushi'ye gidiyoruz. Akaretleri.
Dur gelme. Karaktere mi?
Hadi hep beraber gidelim.
Ha, şu an kayıtta.
Ay çok heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Neredeyiz? Sedoş.
Sushi.
Sushi'de. Kaç aydır sushi'de yemek istiyorum daha doğrusu ve bugün kısmetmiş. Çok açım. Artık yemek istiyorum. Tavşanlarım yerlerde. Hiç sorma yerlerde. Acayip açım. Bir an önce sushi geldi de yiyelim.
Ne geldi?
Sushi'm geldi. Gerçekten geldi ve acıktım, yiyeceğim.
Üstündeki şey mayonezse ben yemem.
O üstündeki güzel bir şeyler. Arkadaş bir deneyin, dene, dene. Bir soya sos alabilir miyim? Bir şey. Deneyelim, deneyelim. Güzel.
Dök soya sosunu.
Çubuklar aldım. Soya sos.
Ya bu dök işte dök.
Aa, tanıtıyorum işte.
Sanki tabii canım.
Markası bilmiyorum bak. Bakabilirsiniz.
Dur bekle.
Nereden?
Evet.
Değişik bir soya sos.
Hadi hadi.
Hop. Aa, düştü ve
Acı mı?
çok güzel. Yiyin yiyin.
Yiyeyim mi?
Çok güzel. Çok güzel.
Evet.
Kendimi şu an şeyde hissediyorum. Kendi memlekete gibi. Acı soslu noodle, acı soslu tavuk, noodle, sushi ve tabii ki çubuk.
Let's not take away. Savannah, I'm coming home. Savannah, will never be
Sushi yedik ama şey gibi, şöyle söyleyeyim. Ankara'daki Quick China gibi değil. İdare ederim. Yani sushi aman aman diyemeyeceğiz. Yani ne bileyim çok yani puanı versem bunu puanım 7 diyelim. Sen yorumla. İki kişiyiz var.
Ben noodle'ı sebzeli beğendim. Normal, acı
Ama biraz şey değildi, acısı yoktu, ekşi.
yoktu, evet. Ekşidi zaten.
Yok yok, soya sosu yok, soya sosu değil. Bu acı neydi? Acı ekşili tavuk pek şey değil mesela.
Ekşili tavuk. Aslında ekşili tavuktu zaten.
Ha. Şöyle söyleyeyim, karşılarsam bak yani Ankara'daki Quick China'da, Sushiko'da, Çin büfede yediğimde ben yeniden Quick China tercih ederim. Yani orada sushi'nin güzel, çok güzel. Mesela orada bildiğin sushi var ama burada hiçbir yerde bulamıyorum. Ama maalesef ki sushi yok. Quick China İstanbul'da yok. Ama Ankara'ya giderseniz muhakkak Quick China'da yiyin. Muhakkak, tamam mı? Bak pazartesi günlerde açık büfeler var. Bol bol yiyin. İstanbul'dan sesleniyorum Quick China şubesinde. Lütfen ama lütfen İstanbul'da bir şube açmayı öneriyorum. Sizin gibi sushi'niz maalesef İstanbul'da yok. O yüzden acil bir şube açmalısın.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi nereye gidiyoruz? Kahve Dünyası'na gidiyoruz. Hadi.
Savannah. Ne oldu?
Makaron tanesi 4 lira. Yani bundan makaron almaya vazgeçtim. Başka bir şey almadım.
Ha.
Bak bacım bak. Kahve Dünyası geldiği zaman portakalı ne bu? Granajlı çikolata. Ve Kahve Dünyası el yapımı fındık kreması. Muhakkak bunu yiyin. Yersen tekrardan alıp alıp yersiniz ve vazgeçemeyeceğiz gibi bir hal olacak. Aa, bak Seray şunu alayım. Çizgi Ne dersen?
Savannah,
Aha, çok güzel sular varmış.
Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah.
Bugünkü videomuz burada sona erdi ve son durağımız maalesef gidemiyoruz. Şeyde, nerede orada mekan?
Suflör.
Sufle'ye gidemiyoruz. Bir dahaki sefere o durağa gideceğiz. Kahve Dünyası'ya gittik. Kahve Dünyası gittik. Filbooks gittik. Bir de Sushi'ciye gittik. Maalesef Sufle'ye gidemiyoruz. Artık bir seferki durağa gideceğiz. Başka zaman hep beraber tavsiye ederiz. Ve sizlerden sadece bir aboneyle bir like istiyorum. Ve kendine çok iyi bakın. Tekrardan görüşürüz. Bye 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 bye.
Savannah.